Arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Deniz Matematik Öğretmeniniz Zikri Sezgin. Arkadaşlarım bu videomuzda sizlerle birlikte limit ve süreklilikte artık EFİŞİNADO testi 1'i yapacağız. Ardından 2 gelecek arkadaşlarım. Sonra limiti bitireceğiz. Sonra verileni türev konusu. Şimdi arkadaşlarım birden bir başlayalım. Şimdi A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılarmış. F ve G fonksiyonları verilmiş burada. F artı G fonksiyonu x eşittir 1 noktasında sürekliymiş arkadaşlarım. Şimdi F artı G fonksiyonu x eşittir 1'de sürekliyse arkadaşlarım demek ki ilk önce bir limiti vardır. O zaman şunu mu demem lazım? Limit x giderken 1'e sağdan f artı gx'in eşit olması gerekiyor. Limit x 1'e giderken soldan f artı gx'e, bir de arkadaşlarım f artı g'nin 1'deki görüntüsüne de eşit olması gerekiyor. Şunu da f1 artı g1 yazalım. Çünkü sürekli diyor. Şimdi arkadaşlarım 1'e giderken f sağdan. Bakın sağdan birden büyükler için a'dır bu. Diğeri de arkadaşlarım şurada 1 yazdığım zaman da 2b eksi 1'dir. Eşittir arkadaşlarım. 1'e soldan giderken f bakın şurada a karedir. X'li bir şey yok. Artı g'de arkadaşlarım b karedir. Şimdi eşit olması gerekiyor. F1 artı G1. Şimdi F1 a kare artı G1 de arkadaşlarım şurada görüldü. 2b eksi 1. 2b eksi 1. Şimdi artık burada bu ifadelere göre ne yapacağız arkadaşlarım? Bu denklemlere göre A'yı B'yi bir bulmaya çalışacağız. Bakın şuradaki A kareleri bir götürelim. Şimdi buradan B kare eşittir 2b eksi 1 geldi. Bu tarafa atarsam B kare eksi 2b artı 1 eşittir 0 oldu. Demek ki arkadaşlarım b eksi 1'in karesi 0 ise b buradan 1 geldi. Tamam. Mesela şununla şuna bakabiliriz. B'yi 1 bulduk ya artık. Şimdi a artı 2 eksi 1 eşittir. Buradan da a kare artı 1 oldu. Şimdi a artı 1 eşittir a kare artı 1. Şunlar gitti arkadaşlarım. Şimdi a kare eksi a 0 oldu. A parantezine alırsam a eksi 1 0. Arkadaşlarım a ya 0 oluyor ya da 1 oluyor. Ama 0'dan farklı dediği için de a'yı da 1 alacakmışım. A artı b'de topladığım zaman da görüldüğü üzere 2 yapıyor. Doğru cevabımız da B seçeneği. Yani limitin tanımını, limit ve sürekliliğin tanımını kullandım. Soruyu çözdüm. Geldim bakalım 2'ye. Şimdi gerçel sayılı tanımlı f ve g fonksiyonlarının x eşittir a apsis noktaları için diyor. Bu önermeleri veriliyor diyor. Daima doğrudur diyor. Şimdi P ve Q diyor arkadaşlarım. Yani f fonksiyonu sürekli, g fonksiyonu sürekli ise diyor, f artı g fonksiyonu süreklidir diyor. Yani f'nin sürekli olduğunu söylüyor. F sürekli, şöyle sürekli.
Ve arkadaşlarım G sürekli ise diyor F artı G de süreklidir diyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şimdi diyeceğiz ki F sürekli ise arkadaşlarım limit x giderken herhangi bir A noktası için Fx eşittir FA demektir bu. Şimdi G de sürekli ise limit x giderken A'ya Gx demek arkadaşlarım eşittir GA demektir. Şimdi bunları ben alt alta toplayabilirim. Değil mi? Çünkü bunlar sürekliymiş. O zaman ne oluyor? Limit x A'ya giderken f artı gx eşittir fa artı ga gibi bir şey oluyor. Bakın bu da f artı g'nin limitinin görüntüsüne eşit olduğunu anlatıyor. Demek ki f artı g fonksiyonu sürekliymiş. Demek ki arkadaşlarım bu daima doğrudur. Tanım uyguladım. Tamam. Şimdi geldim diğerine. P ve Q diyor. P ve Q ise tamam. F sürekli, G sürekli ise F ve G fonksiyonu süreklidir. Bakın burada şu var arkadaşlarım. Bölümlerde şu sıkıntı var. Şimdi böldüğümüz zaman eşittir diyoruz. Limit x giderken a'ya fx bölü gx eşittir fa bölü ga diyoruz. Ama şurada arkadaşlar limit x a'ya giderken gx'in limitinin ya da görüntüsünün sıfır olma ihtimali var. Değil mi? Sıfır olduğu zaman bu sıkıntı. Bu daima doğru değildir. Çünkü öyle bir bilgimiz buralarda yok. Şimdi R ise diyor f artı g fonksiyonu sürekli ise diyor f de süreklidir, g de süreklidir diyor. Yani diyor ki limit x giderken a'ya f artı g x eşittir fa artı ga sürekli ise diyor arkadaşlarım. Şu diyor limit x giderken a'ya fx eşittir fa, f'in sürekli olduğunu anlatıyor. Ve diyor limit x a'ya giderken gx'in ga olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlarım bakın bu her zaman doğru değildir. Niye biliyor musunuz? Şimdi bunu çürütmek için değerler verebilirsiniz. Mesela f sürekli olmasın, tamam mı? Hatta limiti olmasın. G'nin de arkadaşlarım limiti olmasın ama toplamlarının limiti olabilir. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Mesela diyelim ki şimdi uzun uzun yazacağım arkadaşlarım. F'in sağ limiti 5 olsun. Tamam mı? İşte f'in sol limiti de arkadaşlarım ne olsun? 4 olsun diyeyim. Şimdi biz f artı g'nin sağ ve sol limitlerine bir bakacağız. Şimdi g'nin sağ limiti 3 olsun arkadaşlarım. G'nin sol limiti de ne olsun? Topladığım zaman 8, topladığım zaman 4 olsun mesela. Tamam, bakın. Toplamları 8 çıkabiliyor.
Tamam mı? Hatta görüntüleri de sağ limite eşit olsun. Bunda da arkadaşlarım bunun görüntüsü sağ limite eşit olsun. Bunun da görüntüsü sağ limite eşit olsun. Yani şunu demeye çalışıyorum. F'in limiti yok. Tamam. G'nin limiti yok. Ama topladığım zaman f artı g'nin limiti arkadaşlarım 8 yapıyor. Ve görüntüsü de yine 8 yapıyor. Böyle fonksiyonlar var. Tamam mı? O yüzden bizim f artı g'mizin limiti olup sürekli olduğu takdirde illaki fx'in limiti vardır, gx'in limiti vardır diye bir kaidemiz yok. Bakın çürütebilirim. Hatta şöyle yapalım. Şöyle grafiğini çizelim mesela. İşte f'in sağ limiti ne olsun? Buradaki A noktasında mesela 5 olsun. Şöyle sağ limiti 5 olsun. Sol limiti de 4 olsun. Tamam mı? Şurası dolu olsun. Burası boş olsun. G'nin arkadaşlarım onun da yine x eşittir A noktasında mesela sağ limiti şöyle yapalım. Sağ limiti kaç olacak? Sağdan giderken onu şöyle ayarlayalım grafiğini. Bir saniye. Sağdan gelirken bu kaç olsun arkadaşlarım? Şöyle 3 olacak değil mi? Şunun sağdan giderken x eşit a'ya sağdan giderken burası 3 olsun arkadaşlarım. Soldan giderken de kaç olsun? 4 olsun. Bak şöyle bir grafik çizebilirim. Tamam mı? Bunun da dolusunu buraya yapalım. Bakıldığı zaman limitleri yok. Sürekli değiller. Ama f artı g'yi topladığım zaman ne yapıyor arkadaşlarım? Bakın sağ limitleri topluyorum. 8 yapıyor. Sol limitleri topluyorum. 8 yapıyor. Ve arkadaşlarım görüntüleri topluyorum. Görüntüyü buraya alsam, görüntüyü buraya alsam bir ihtimal 5 artı 3 de 8 yapıyor. Tamam mı? Bu daima doğru değil. Ama bakın şu birinci madde ile ikinci madde birbirinin aynısı değil. Burada F ve G sürekli ise F artı G'yi soruyor. Burada F artı G sürekli ise ayrı ayrı F ve G'yi soruyor. Buradaki doğru cevabımız yalnız 1'dir. Bunun bir örneğini ilerleyen bu testte, bu videoda ilerleyen sorularda var. Grafikleri var. Bir de oradan bakıp iyice bir pekiştirin. Tamam mı? Şimdi geldim 3'e. A, B ve C birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerine tanımlı f fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış arkadaşlarım. Buna göre diyor A artı B artı C toplamı nedir diyor. Şimdi eksi 1'e giderken fx diyor arkadaşlarım. Şimdi eksi 1 burayı sıfırlıyor. Değil mi? Burada herhangi bir sıkıntısı yok. Yani bunun eksi 1'deki limitin herhangi bir sıkıntısı yok. Bunun limiti arkadaşlarım sıfırladığı için, yani paydayı sıfır yaptığı için demek ki yukarıda arkadaşlarım x artı 1 gibi bir çarpan olmalı. Ki birbirlerini götürsün. Şimdi eksi 6'yı elde edebilmem için de x eksi 6 çarpan olması lazım. Değil mi? Yani buradaki fx'imiz bu şekilde. Şimdi burada a'yı bulalım. Dağıttığım zaman arkadaşlarım x kare eksi 6x artı x eksi 6. Şimdi x kare eksi 5x eksi 6 yapıyor. Bakın buradaki eksi a Eksi 5 olduğu için demek ki a'nın 5 olduğunu söyleyebiliyoruz. Buradaki a 5 arkadaşlar. Tamam mı? Sonra 1'e giderken arkadaşlarım burada bir sıkıntı yok. Burada bir sıkıntı yok ama bak burada bir sıkıntı var. Çünkü payda 0 yapıyor. Limitleri toplamış. Demek ki bir gerçek sayı. O zaman yukarıda da arkadaşlar ne olması lazım? X eksi 1 gibi bir çarpan olması lazım ki birbirini götürsün. Belirsizlik ortadan kalksın. Bir de arkadaşlarım bunun da x eksi 5 gibi bir çarpan olması lazım ki dağıttığım zaman eksi 6x'e ulaşayım. Buradan da eksi 1 ile eksi 5 çarpınca eksi b yapacak. Eksi b eşittir 5. B'nin de arkadaşlarım eksi 5 olduğunu görebiliriz. B de buradan eksi 5'miş. Bunlar birbirini götürdü. Artık bize ne lazım? C lazım. Şimdi limit x giderken eksi 1'e fx'e bakalım. Şimdi arkadaşlarım x artı 1 bölü x eksi 6 bölü x artı 1 oldu. Artı diğeri de arkadaşlarım x eksi 1 bölü x eksi 5 bölü x eksi 1 oldu. Burada arkadaşlarım x artı 1'leri götüreceğim. Eksi 1 yazdığım zaman eksi 7 oldu. Artı. Şimdi burada eksi 1 yazayım. Şunları da götürebilirim. Belirsizlik yapmıyor ama olsun, birbirlerini sadeleştiriyorlar. Eksi 1 yazdım. Eksi 6 oldu. Toparladım. Eksi 13. Bak şurası eksi 13 arkadaşlarım. Şimdi limit x giderken 1'e. Aynı şekilde x artı 1 bölü x eksi 6 bölü x artı 1 artı arkadaşlarım. Buradan da x eksi 1 çarpı x eksi 5 bölü x eksi 1. Bunları ayrı ayrı limitli de yazabilirim ama bu şekilde de yazsam olur. Şimdi bakın 1 yazdığım zaman zaten bunlar birbirini götürüyor. 1 yazsam bile 2 bölü 2'den 1 olacak. 1 yazdım eksi 5 oldu. Burada arkadaşlarım belirsiz ortadan kaldırıyorum. 1 yazdım. Ne oldu? Eksi 4 oldu. Toparladım. Eksi 9 oldu. Eksi 13 ile eksi 9'un toplamını soruyor. Eksi 22 yaptı. Burası da eksi 22. Bunlar sıfırdı zaten. Topladığım zaman A seçeneğine ulaşmış oldum. Tamam. Yani güzel bir çarpanlara ayırma sorusu da olabilir aslında. Şimdi 4. Fonksiyon x eşittir 1 noktası sürekliliğini inceleyiniz diye bir soru sormuş. Öğretmenin tahtaya yazdığı soruyu Ömer aşağıda adımları yaparak çözüyor diyor arkadaşlarım. Şimdi 1'e sağdan giderken bu geliyor. Tamam. 1'e soldan giderken arkadaşlarım şey yapıyor, sadeleştiriyor. Bu geliyor. Tamam, o zaman sağ ve sol limiti eşitse limiti var diyor. F1'de de arkadaşlarım bunları ne yapıyor? Sadeleştiriyor. X artı 1 buluyor. 1 yazdığım zaman da 2 yazıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlarım. F1 demek fonksiyonun görüntüsü demek. Yaz bir yerine. 1 yazdığımız zaman ne çıkıyor? Burası 1 eksi 1 0. 1 eksi 1 0. Demek ki arkadaşlarım bu F1 0 bölü 0'dan belirsiz değil mi? İşte o belirsiz olduğu için onun limit durumu belli oluyor. Aslında bu fonksiyon nasıl çiziliyor biliyor musunuz? Şimdi iki durumda da x artı 1 olarak çıkıyor ya karşımıza. X artı 1 doğrusu çiziliyor. X'e 0 versem y'si eksi 1. Y'ye 0 versem x'i 1. Şöyle çizdiğim zaman 1'de sıkıntı çıkıyor ya arkadaşlarım. Bakın 1 şurası içi boş yapılıyor.
Ve 1 yazdığım zaman da herhangi bir görüntüsü olmuyor. O yüzden de bizim sol limitim ve sağ limitim evet 2'ye geliyor. Ama sürekliliği için arkadaşlarım fonksiyon burada tanımlı değil bile. Çünkü bunun tanım kümesi R fark 1. 1'in görüntüsünü bulamıyorum ki. Bu fonksiyon süreklidir diye bir şey diyemem. Bak süreklidir demiş. İlk hatayı nerede yapmış? 3'te yapmış. Çünkü bunları sadeleştirip öyle görüntü bulamazsınız. İlk hatayı 3. adımda yapmıştır. Doğru cevabım da D seçeneğidir. Limitle görüntü başka şeylerdir. Tamam. Şimdi geldim 5'e. Şöyle şunu alayım. A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için bunlar veriliyormuş. Daima doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlarım limitleri varmış. Tamam. Ama tanımlı ve limitleri olan fonksiyon. Görüntüleriyle alakalı bir şey yok. Yani şimdi limit x giderken 0'a fx evet a. Ama ben şunu bilmiyorum arkadaşlarım. F0'ın a olup olduğunu bilmiyorum. Olup olmadığını bilmiyorum. Aynı olaydan dolayı limit x 0'a giderken gx eşittir a denmiş ama g0'ın a olup olmadığını bilmiyorum. Çünkü sürekli mi değil mi bilgim yok. Kesin bilgim yoksa arkadaşlarım o zaman burada yapacak bir şey yok. Yani f0'dan g0 çıkarınca 0 kalmayabilir. A eksi a 0 dememi bekliyor ama hayır arkadaşlarım bu olmaz. Şimdi x 0'a giderken fx artı gx. Bunların limitleri olduğu için bunları alt alta toplama şansım var. Yani limit x 0'a giderken arkadaşlarım fx artı gx'e a artı a'dan 2a yazabilirim. Yani limitlerin toplamı 2a olma şansı var. Şimdi bölmeler tehlikelidir. Şunu dememi bekliyor belki. Limit x 0'a giderken işte fx bölü limit x 0'a giderken gx, ya bu a bölü a eşittir 1 olmaz mı dememi bekliyor. A bir gerçel sayı demiş, 0 dememiş. Ya burada arkadaşlarım şu limit 0'sa değil mi? X 0'a giderken gx 0 olduğu zaman alın size payda da ne geliyor arkadaşlarım? Tanımsız geliyor. E 0 geliyor. Yukarıda 0 oluyor. 0 bölü 0 belirsizliği oluyor. 0 bölü 0 bir belirsizliktir. Cevabı daima 1 çıkacak diye bir kaide yok. Bu da gitti arkadaşlarım. Daima doğrudur. Yalnız 2 ile doğru cevabım B. Çıkmış bir sınav sorusuydu bu. Dikkatlerinizi çekmenizi istiyorum. Geldim bakalım 6'ya. Şimdi diyor ki limit x a'ya giderken 1 bölü x eksi a üzeri n ifadesi n tek tam sayısı limit değeri yoktur. Ancak n çift tam sayısı limiti vardır diyor. Şimdi fx baş katsayısı 1 olan üçüncü bir polinomdur. Şimdi gx'i bu şekilde yazmış ama arkadaşlarım bize verdiği bilgide 1 var. O zaman biz şunu şöyle yazalım mı? Şimdi şurasını 1 artı yazalım.
Fx eksi 2. Şurasını arkadaşlarım 2 yazalım. Şimdi bunu bu şekilde yazabilirsiniz ya da şunu yaparsınız. Fx'i fx eksi 2'ye şöyle fx eksi 2'ye bölersiniz. Bir defa vardır. Burası arkadaşlarım fx eksi 2 yapar. Çıkarırsınız. Şu çıkarma demek altını eksiyle çarpmak demektir. Şunlar gider. Şurası 2 olur. Sonra da şu 1 şurasıdır arkadaşlarım, tam kısmıdır. 2 bölü fx eksi 2 yazarsınız. Şimdi bunu niye yazdınız? Bunu şundan dolayı yazdınız. Burası sayı verilmiş ya. O zaman bizim için burasının da ne olması lazım? Sayı olması lazım. Değil mi? Bundan dolayı. Şimdi 2'de limiti vardır ancak sürekli değildir. Bu ne demek istiyor? Demek ki 2 bu fonksiyonun paydasını 0 yapıyor. Tamam. 1'de limiti yoktur diyor. Şimdi öyle bir ifade koyacağım ki hem arkadaşlarım 2'de limiti olacak. Yani x eksi 2'nin arkadaşlarım neyi olacak? 2'de limiti vardır diyor. X eksi 2'nin çift kuvveti olacak. Şimdi çift kuvveti nasıl yapacağım ben? 3. dereceden diyor. Demek ki karesi yapacağım. Değil mi? Şimdi x eşittir 1'de limiti yoktur demek de arkadaşlarım. Demek ki x eksi 1'in tek kuvveti olacak. Ve arkadaşlarım ne olacak? X eksi 1'in tek kuvveti olacak. Ve 3. dereceden olacak. Yani şu olacak. 2 buradaydı zaten. Buraya birinci kuvveti yazmaktan başka şansım yok. Tabii kimin yerine? Şuradaki payda yerine. Yani arkadaşlarım bizim fx eksi 2'miz kesinlikle x eksi 2'nin karesi çarpı x eksi 1 şeklindeymiş. Değil mi? Çünkü paydaya gelen bu. Bak x eşittir 2'nin x eksi 2'nin karesi olduğu için arkadaşlarım şuradaki bilgiye göre kuvvet çift ya, limiti var. Sürekli değil. Çünkü paydayı 0 yapıyor. X eşittir 1'de limit yok. Çünkü arkadaşlarım bakın tek kuvveti. O zaman bizim fx'imizi güncelleyelim. Burası x eksi 2'nin karesi çarpı x eksi 1 artı 2. Artık 3 yazmamızı istiyorsa 3 yazalım. 3 yazdım. 1 çarpı 3 yazdım. 2 artı 2'den gördüğünüz üzere 4 yaptı. Kurgu olarak güzel bir soru olmuş. Geldim 7'ye. Şimdi 7'de ne var arkadaşlarım? 7'de kareköklü bir fonksiyon var. Hatta küp köklü bir fonksiyon var. Şimdi burada bunun altından kalkabilmek için, bu belirsizliği kaldırabilmek için ki belirsizlik var gibi. Şimdi 1 yazarsam 1 eksi 1 0. Burası 0 zaten. 1 yazdım. Eksi 1 artı 9 eksi 8'den payda da 0. İlk önce belirsizliğe bir bakın arkadaşlarım. Belki de belirsizlik yoktur. Tuzağa çekmeye çalışabilirler sizi. O zaman bu belirsizliği bir ne yapalım? Bir halledelim. Nasıl halledebiliriz biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Kare kökleri arkadaşlarım. Şu, şunun ve şunun ekok olarak değişken değiştireceğiz. Yani x yerine ben a üzeri 6 yazacağım. Tamam mı? Şimdi alt tarafı çarpanlarına ayırayım arkadaşlarım. Şimdi eksi parantezinde x kare eksi 9x artı 8. Çarpanlarına ayrılmış hali x eksi 8 çarpı nedir arkadaşlarımın? X eksi 1'dir. Tamam mı?
Şimdi bunu da yapabilirsiniz. Şunu da yapabilirsiniz. Yani x eşittir a üzeri 6 yaparsanız burada a üzeri 6 eksi 1 ile uğraşırsınız. Ya da şunu yapın arkadaşlarım. Şöyle de bir şey yapabiliriz bakın. Yani hiç böyle değişken değiştirmeye girmeden mesela burası 1 eksi kök x ya çarpı burası da küp kök x eksi 2 bölü arkadaşlarım. Şimdi bu eksiyi bunun içine dağıttım. 1 eksi x yaptı. Değil mi? Buradan da arkadaşlarım x eksi 8. Yani bunun çarpanlarına ayrılmış hali bu. Bakın arkadaşlarım şu 1 eksi x'i iki kare farkına açabiliriz. Nasıl açarız? 1 eksi x kök x'in karesidir. O zaman bunu 1 eksi kök x çarpı 1 artı kök x yazabiliriz. Daha kolay oldu. Bak bu da olabilir. Ama burada bu sefer x yerine a üzeri 6 yazacaksın. A üzeri 6 eksi 1'den a küplere gireceksin. Daha zahmetli olacak. O yüzden bunu yapalım biz. Tabii tercih meselesi bu. Şimdi 1 eksi kök x'i yazdım. Çarpı küp kök x eksi 2. Şunun yerine arkadaşlarım 1 eksi kök x çarpı 1 artı kök x yazdım. Diğer taraftan da x eksi 8 geldi. Bakın belirsiz oradan kalktı. 1 yazdım. 1'in küp kökü 1'dir. 2 çıktı. Eksi 1. 1 yazarsam 2'dir arkadaşlarım. 1 yazarsam eksi 7'dir. Bakın eksiler artı oldu. 1 bölü 14 ile bu işte çözdük. Doğru cevabımız D seçeneğiydi. X yerine A üzeri 6 yazsaydınız. Şurada arkadaşlarım bir A küp a üzeri 6 eksi 1 gelecekti. Değil mi? Şimdi bunu da a küp eksi 1 çarpı a küp artı 1 olarak şey yapacaktık. 2 küp farklı açacaktık. A küp eksi 1'i de a eksi 1 çarpı a kare artı a artı 1 yazacaktık. Tamam. Eninde sonunda buradan da 1 eksi a küp gelecekti. 1 eksi a küp gelecekti. Bunlar gidecekti. Ama yine biz burada ikinci yöntemimizi kullanalım. Altta da mesela şöyle bir şey olurdu. Mesela bunu ne zaman kullanırsın? Şunu şöyle ben şey yapayım. Altta da mesela diyelim ki şöyle bir ifade geldi. Altılı bir ifade. O zaman arkadaşlarım bak bunu kullan. Çünkü karekökten ya da küp kökten kurtulmak için biz bu değişken değiştirmeyi yapıyoruz. Ama burada iki kare farkı bizim işimizi çok rahat bir şekilde gördü. Şimdi zannediyorum ikinci soruydu. İkinci soru dedim ki ileriki zamanlarda bir tane bir soru çözeceğim yani bu testte. Orada arkadaşlarım bir fonksiyonun limitleri olmadan toplamının veyahut da farkın limiti olabiliyor. Ona bakın ya da çarpımın ya da bölümün artık neyse bu soruyla ikinci soruyu ilişkilendirin. Bak ne diyor adam size? F fonksiyonu buymuş diyor. G fonksiyonu diyor var diyor. F eksi G fonksiyonunun x eşittir 2 noktasında sürekliymiş diyor. Buna göre diyor hangisi olabilir diyor. Arkadaşlarım tanım kullanacaksınız. Bakın. Tane tane yapıyorum şimdi. Limit x giderken 2'ye. Şimdi f eksi g'nin limitinin olması demek f2 eksi g2'nin işte sürekli olması demek limitinin görüntüsüne eşit olması demek. Şimdi bakın şunu yapacağız.
Diyeceğiz ki limit x giderken 2'ye sağdan 2'ye sağdan f eksi g x'in arkadaşlarım f2 eksi g2'ye eşit olması lazım. Bu bir. Buradan bir yorum yapalım, tamam mı? Şimdi bunları ayırabilirim. Limit x giderken 2'ye sağdan f eksi limit x giderken 2'ye sağdan gx eşitmiş arkadaşlarım f2 eksi g2. Hadi bakalım 2'ye sağdan yaklaşalım. 2'ye sağdan yaklaştığım zaman f'e eksi 2 oluyormuş. Eksi arkadaşlarım şuna artık g artı diyeyim. Tamam mı? Sağ limiti olsun diye. Eşittir arkadaşlarım f2'ye bakalım. F2 kaçmış? 0'mış. Eksi g2. Şimdi bunu bu tarafa atalım. G2 eksi g sağ eşittir 2. Anlamı ne? G'nin 2'deki görüntüsünden G'nin 2'deki sağ limitini çıkarırsam 2 kalacakmış. Anlamı bu arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi bu dursun. Bu bir bilgidir. Şunları sileyim. Diğerine yer açacağım çünkü. Bir de sol için aynı şeyi yapayım arkadaşlarım. Şimdi bu var ya. Bir de arkadaşlarım bunun soluna bakmam lazım. Limit x giderken 2'ye sağ değil tabii de sol. F eksi limit x giderken 2'ye soldan g eşittir f2 eksi g2 olmalı. 2'ye soldan gittiğim zaman arkadaşlarım 1'e götürüyor. 1 eksi artık buna g sol diyeyim eşittir. F2 yine 0 arkadaşlarım eksi g2. G2'yi bu tarafa atayım. G2 eksi g sol eşittir eksi 1. Bu. Tamam. Bunu da bu tarafa attım. Şimdi birinden birinden başlayalım. Eleyerek gideceğiz. Çünkü niye? Olabilir diyor arkadaşlarım. Seçeneklerden yardım alacağım. Şimdi görüntüsünden sağ limiti çıkar 2 kalsın. Arkadaşlarım görüntüyle sağ limit aynı, farkları 0 olur gitti. Şimdi görüntüsü 1. Sağ limiti çıkar 0. 1 kaldı gitti. Görüntüsü 3. Sağ limiti çıkar arkadaşlarım 1, 2 olabilir. Gel buna. Görüntüsünden sol limiti çıkar eksi 1 kalsın. Görüntüsünden sol limiti çıkar 4 eksi 1 kalsın. Mümkün. Beklesin. Görüntü 3. Sağ limiti çıkar arkadaşlarım 0. Sonuç 3 oldu. 2 olmasını bekliyorum. Gitti. Görüntü 1. Sağ limiti çıkar arkadaşlarım. Eksi 1, 2 olabilir. Görüntü 1. Sol limiti çıkar arkadaşlarım 1. Sonuç 0. Eksi 1 olmasını istiyordum. Bu da gitti. Bakın görüldüğü üzere D seçeneği. Yani şunu anlatmaya çalıştım size. Mesela elinizde x eşittir 2 apsis nokta limiti olmayan bir fx var. Bir de arkadaşlarım x eşittir 2 apsis noktada limiti olmayan bir g var. G artık bu Denizli'deki fonksiyon. Ama farklarını aldığım zaman limiti olabiliyor. Mesela toplamlarını aldığım zaman limiti olabilir mi? Bakmak lazım, bilmiyorum. Bakalım. Mesela f'deki sol limit 1 arkadaşlarım. Bu Denizli'ye bakıyorum. G fonksiyonumuz bu ya. Bunun sol limiti 4. Topladım 5.
Bunun sağ limiti eksi 2 arkadaşlarım. Bunun sağ limiti 1. Topladım eksi 1. Ha bak f artı g'nin limiti yokmuş. Çarpımlarına bakabilirsin. Sol limit 1. Sol limit 4 çarptım 4. Bununki eksi 2, bununki 1 çarptım eksi 2. Bak çarpımları da yokmuş. Gibi yorumlar yapabilirsiniz. Yani işlem yapılmış halinin sürekli olması ayrı ayrı limitlerinin olup olmadığı hakkında fikir vermez. Olabilir, olmayabilir dedim. Son soruyu halletmişim. Şimdi geldik limit ve süreklilikte efişinado testi 2'ye. Bir sonraki dersimiz arkadaşlar buradan devam edeceğiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.